Herkese tekrardan selamlar arkadaşlar. Ben Avriyon. Bugün tek atımlı korku oyunları serimizde yeni oyunumuz olan Silent Residence'a hepiniz hoş geldiniz efendim. Ee, videolar ufak ufak gecikiyor, kusura bakmayın. Ee, bir video stoğu yapıp artık o şekilde devam edeceğiz. Ee, sonra, okey, sonra. Ee, bir- şizofrenmiş sanırsam. Ee, uyum sağlamaktan zorluk çeken bir karakteriz. Tamam. Bu delüzyonlarla bu benim. Kendini kabul etme anlamından söylüyor sanırsam. Ee, evet. İyi hissediyorum. Geceye nasıl başlamalıyım? Ee, önce bir bulaşıkları yıkayayım diyor. Ya da belki e, yıkamadan önce apartmanda biraz gezerim. Şimdi hangisini yapıyoruz hocam? Geziyoruz mu? Oha oğlum, ne kadar büyük bir daire lan bura. Hayat. Vallahi hayat abi. Dışarısı iyi gözüküyor. Burası biz. Işık yok mu burada? Allah kahretsin. Tamam, burası giriş. Oha oğlum, şeyli hapishane kapısı gibi lan bu. Tecrit hücresi kapısı koymuş eve amına koyayım. Tamam, büyük ihtimalle önce yıkayacağız bulaşıklarımızı. Bulaşıklarımızı yıkalım. Ee, tuvalete gitmem lazım. O orada bir şey mi vardı, ben mi tribe girdim acaba? Oğlum niye iki tane şey var? Ha, tamam burası. Bir tamam işimizi hallettik. Eli yıkamıyor muyuz? Eli yıkamıyoruz. Okey abi. Kapıda kim olabilir acaba diyor. Bakalım. Ga- şey tecrit hücresi kapısından acaba kim gelmiş evimize diye. Merhaba hanımefendi, buyurun. Merhaba Harry. Merhaba Michelle. Ee, bu kuzenlerim gelecek diyor. Onlar bayağı sesli, şimdiden seni uyarayım hani şey olursa, çok fazla ses gelirse diyor. Ha, sorun değil.
Ee, zaten ya- bu akşam yapacak çok şeyim yok diyor. Ee, tamam eğer çok sesli olurlarsa hani bana haber ver diyor. Güzel güzel bak güzel bir biraz televizyon izleyeyim diyoruz. İzleyelim abi. En azından kadının böyle demesi güzel yani hani gelip bizim yandaki komşu ben oradayken neler yapıyordu. Ee, izle daha da izleyebilirim ama yorgunum. O zaman yatıyoruz herhalde. Televizyonu kapatalım mı? Kapatmıyor muyuz? Okey. Şimdi burada iki tane var da biz ışıklı olanda kalalım. Ne olur ne olmaz abi. Oranın ışığı yok sanırsam. Şurayı, şurayı da kapatalım. Hadi bakalım. Uyu uyuyabilirsen. Ha, gün bir uyumuşuz lan. Kokuyorum, bir duş alsam iyi olur. Tamam alalım. Kokuyorum, bir duş alayım dedi. Tuvalet burasıydı değil mi? Kapıyı kapatalım. Ee, ilaçlarımızı alacakmışız. Oturma odasında dedi. Hangisi? Orada ilaçlar, okey. Kaç tane alıyoruz? Bir tane. Ne oldu lan? Ee, bu resimler tam sıralı değil. Hangi resimler lan? Ha, resimlerin şekli bozulmuş. Onları bir düzelteyim yatağa gitmeden dedi de. Yani bir şey olmadan nasıl bozulmuş olabilir? İlacı aldıktan sonra oldu bir de. Normalde ilacı almadan önce önce olmuş. Birisi kapımda kapıda biri mi var diyor. G G. Buyur hocam. Merhaba Harry. Ee, benim bıçak şey o köreldi diyor. Şey bile kesemiyorum. Seninkini alabilir miyim dedi. Tabii. Kapıyı kapatalım da. Belli olmaz abi. Öyle bir devirde yaşıyoruz ki. İnsan ananı sikerim, o neydi lan? Oğlum ben, ben karakter değil de ben şizofren olabilirim sanırsam ya. Ben sürekli bir şeyler gör.
Kanka al şunu. Tamam, yarın getiririm. Tamam, sorun değil. Bir şeyler mi görüyorum? İlaçlarımı alıp uzanayım diyor. Nereye koydum acaba? Oğlum ilaçlar buradaydı ya kanka. Allah belanı versin. Yalnız hocam bu sesler böyle olacaksa oynamayalım yani. İlaçları nereye koydun oğlum ya? Ha, burada mı? Yok değil. Duşta mı? Evet, duşta. Al. Yine bir tane. Ananı sik. Biliyordum böyle olacağını ya. Ya o kadar belliydi ki yani. Şimdi de uykumuzda gelir kanka. Oo, bizim bizim kafa iyice gitti ha. Bul onu. Onu bulmam lazım. Kanka biz onu bulmasak da o biz onu bulmasak da o bizi bulacakmış gibi ya. Zaten ne diyorsun o işe? Beyler ben çok fena atak geçiriyorum ha. Acınasısın. Ses niye gitti? Tam zamanında. Sen kimsin? Bunun bir önemi yok. Ama senin için daha iyi bir sorun var. Ee, ilaçların arkasına saklanan bir korkak mısın? Onlara ihtiyacım var. Beni normal yapıyorlar. Kimyasallarda boğulmak seni normal mi yapıyor? Kendine bak. Sen gerçek değilsin. Bu ilaçlar çalışıyor. Çalışacak diyor daha doğrusu. Ça- öyle mi diyorsun? Çalışacak mı diyor. Ee, nereye koyduğunu biliyor musun ki diyor. Allah belanı versin. Nereye koyduğumu bilmiyorum kanka. En son şeyde, dur şu kapıyı kapatalım. Aşağı inebiliyor muyum? Ha yok, inemiyoruz. Okey. Vallahi nereye koyduğumu ben de bilmiyorum. Aa burada. Oğlum sürekli yeri niye değişiyor? Ben değiştirmiyorum ki kanka bunu. Ne geçti?
Kanka bu ne? Biz neyin üstünde yürüyoruz? Onun Bu ne? Berbat gözüküyorsun. Ee, o ilaçlar şey diyor. Bok gibi diyor işte ya. Ee, doktor sana bu hapları dört gün önce verdi ama hala aynı gözüküyorsun. Ne düşünüyorum biliyor musun? Ee, bence bunlar seni bir canavara dönüştürüyor diyor. İlaçlardan bahsediyor. Herkes sana zaten çoktan canavar diyor. Sen sadece görmüyorsun. Geri e, laflarını geri almalarını sağla. Gerek var mı kanka? Bizim çocuk bıçağı getirmiş herhalde. Keşke getirmeseydi ama. Allah kahretsin. Aa duşta uyandım lan. Hadi. Kapıda kim olabilir? Bilmem kim olabilir. Oğlum bu ne camlı? Hoca. Ya göt. Oğlum köpek misin lan? Havlıyor oğlum bu ya. Kanka git. Uza uza. Ee, merhaba Eri. Bağırdığını duydum. İyi misin? Evet iyiyim. Ee, peki. Bir de sana şey se- söyleyeceğim diyor. İnsanlar kayboluyormuş. Michelle'i hatırlıyor musun? Senin altında oturan kadın. Ee, geçen akşam diyor git kayboldu karı diyor. Telefonla konuşuyorlarmış, karı gitmiş. O günden beri de onun hakkında bir şey duymadım diyor. Aa, bu- bıçağın da burada. Ee, ödünç verdiğin için teşekkür ederim. Bıçağın gerçekten keskindi. Kanka sen bulaşmasana bana vallahi diyorum bak. Görüşürüz Jerry. Ö- döneceğim şimdi arkamızda değil mi? İyi bari değilmiş. Biraz televizyon izleme zamanı, başım bayağı ağrıyor diyor. Ne yapıyorsun kanka, iyisin. Gel beraber izleyek. Da sen hep bu... Kim ya bu?
Intruder mı? Yerde kan var. Bu ba kim bu bağırma ne? Allah kahretsin, bunu bana yaptırma. Kim lan o bağıran? Gecenin bu saatinde. Oğlum ne oluyor? Bizim karakterin kalp atışımızda ben terlemeye başladım. Ya dayı. Sen- Aa, güzel hissettirdi değil mi diyor. Ee, aklını sakinleştirecek daha fazla yol var. Böyle devam edelim. Kadın, kadın Michelle'i biz mi? My Revelation. Ee, bu psychotic episode dediği işte psikolojik yani ataklar oluyor ya. Ee, buna o ataklara bu mu deniyor diyor şu an olduğun hal. Ondan bir farkın yok diyor. Tüm bu bağırışlar, ee, bu iğrenç şeyin içinde yankılanıyor diyor. Sen kimsin? Çok belli değil mi? Açıklamama bile gerek yok. Ee, bu sürekli aldığın haplar çok yardım ediyor gibi gözükmüyor. Bunu açmalısın. Bu, bu bizim başka bir versiyonumuz herhalde ya. Galip galiba biz yapmışız ya. Michelle, Ha, e, şey diyor. Sana çok ke sana çok kez söyledim diyor. Hani sesini biraz a- e, alçat alçak tut diye. Bir- birkaç gecedir uyuyamıyorum diyor sesinden. Bunu yapmaktan nefret ediyorum ama e, eğer bir daha bu olursa polisi çağıracağım diyor. Sadece lütfen biraz azalt sesini, sessiz ol diyor. E, ses yapıyorsam özür dilerim diyoruz biz de. Kendimi kontrol edemiyorum. E, Jerry bana senin durumundan bahsetti ama e, bahanelerin umurumda değil. Sadece sessiz ol diyor. Abla bir tık agresif kaçtı ama. Şu an benim gördüklerimi görse acaba. Abi şu an biz bir şizofren olarak oynuyoruz. Okey ama bu kadar oluyor mu? Hani ben bilmediğim için soruyorum yani. Bu çok absürt gibi geldi bana. Hani böyle arada ses duyma olur. Ne bileyim ufak bir halüsinasyon olur, şey olur vesaire. Da böyle bu kadar olur mu orasını bilmiyorum. O vallahi bilenleriniz varsa bilenleriniz varsa yorumlarda söyleyebilirsiniz. <laughs> Amına koyacağım bak artık yeter ya. Harbiden mi? Işığı takip edelim o zaman. Ne yapalım? Aa! Oğlum ben öldüreceğim zannediyordum ya. Aa, polisler yakalamış mı bizi? Ha yok, polis olarak mı oynuyoruz şu an? Hocam durum nedir ya burada? No. Nere nereye gitmem gerekiyor ki? Ha buradan. Ha bu şey aramışlar polisleri. Biz içeri girdik ya.
Vallahi silahım var kanka. Direkt yapıştırırım yani. Burayı da mı açamıyoruz? Şöyle iyice yavaş yavaş. Bir yüz kata bakacağız. Aman tanrım. Bu bizim ev değil mi? Allah kahretsin. Bu biz miyiz? Kim bu? Polis. Yaşayan var mı? <laughs> Yaşayan var mı lan? Allah belanı versin. Hepsini öldürmüş köpek. Ellerini kaldır. İyi misin? Konuş benimle. Adın ne? Harry. Harry, burada ne oldu? Bilmiyorum. Bir şey biliyor olman lazım. Burada tek kişi sensin. Ayağa kalk Harry. Seni alıyorum. Hayır hayır, o ben değildim. Kanka Harry'i vuracağız. Harry, ellerini kaldırır mısın öncelikle? Bunu onlar yaptı. Ben yapmadım. Harry, ellerini kaldırır mısın? Sakin ol Harry. Senin yapmadığını biliyorum. Ee, ama sana yardım etmek istiyorum. Harry, ellerini kaldırır mısın? Bu yüzden lütfen bıçağı bırak ve bana doğru yavaşça gel. Ellerin havada şekilde. Hadi Harry. Bıçağı bırak. Anlamıyorum. Kiminle konuşuyorsun? Biz ne anlatıyoruz ki baba? Bana hepsi bana bir canavarmışım gibi bakıyor. Sanki bir ucubeymişim gibi. Öyle öyle gibi gözüküyorum değil mi? Harry, sen de onlar gibisin. Harry, ellerini kaldırır mısın? Oh! Doktor. Tamam. Çevireceğim.
Ha, bu e, işte girişimizden bahsetti içeriye. İçeri biz burada bu arada vurmuşuz. E, bizim oynadığımız elemanı. Valla yani e, oyun bence bayağı korkunçtu. Lore'u da fena değildi buradaki diğer oyunlara bakacak olursak. Lore'u da bence gayet güzeldi. E, bu arada böyle ekstra yeni bir kanal açmayı düşünüyorum. Bu sadece hikayeli oyunlar için vesaire. Bir de biliyorsunuz ekstra farklı farklı oyunlar çekiyoruz sürekli. Karman çorman bir şey oluyor kanal. Ee, bu kanalı şu andan itibaren, yani bu videoyu izlediğinizden itibaren sadece tek atımlı korku oyunları serisi üzerine e, ilerlemiş bir şekilde olacak. İlerliyor bir şekilde olacak. Çünkü YouTube'un algoritması biraz garip. E, farklı bir şeyler eklediğimiz, sıkıştırdığımız zaman araya hani kime ne göstereceğini bilmiyor. Ee, biz de artık sadece böyle bir korku e, kanalı olarak bu bu en azından bu kanalda bu şekilde devam edeceğiz. Diğer açtığım kanalda da e, hikayeli oyunlardır vesairedir. Onları e, paylaşmayı düşünüyorum. Valla bu bu bölümlükte benden bu kadardı. Size şöyle ufak da bir update vereyim dedim e, olan olaylar hakkında. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay efendim. <laughs> Bye.